Selamlar arkadaşlar, ben Gulenay Pema. Bugün yine tezahür kanunundan bahsedeceğiz ve çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Şimdiye kadar tezahür kanunu ile ilgili duyduğunuz her şeyi unutun. Özellikle olmasını iste olsun, kırk kere söyle olsun, hayal et olsun gibi, evet benim de videolarım var bunların nasıl yapılacağını anlatan. Ama çok önemli bir şey var. Eğer bunu atlarsak, atlamak değil, yani bunu görmezsek istediğimiz şeyler hiçbir zaman olmayacak. Çok net. Çünkü evrensel kanunlar çok net. Bunlar nedir? Enerjetik kancalar. Bizi geride tutan enerjiler. Bunlar nereden kaynaklı? Çocukluk yaralarımızdan, gölgelerimizden, atalardan gelen karmik düğümlerden ve bunların hepsinin birlikte getirdiği travmalardan. Şimdi biz tüm bu bir yandan karanlık yönler dediğimiz ya da alt benliğin yönleri dediğimiz de e, olarak değerlendirdiğimiz de adlandırdığımız da konular, bunlara bakmazsak istediğin kadar bir şey iste, bolluk, bereket, aşk, yeni bir ev, yeni bir iş, mutlu bir hayat, sağlıklı bir hayat. Bu bizi geride tutan enerjetik kancalarla yüzleşmezsek ve bunları çözmek için adımlar atmazsak, istediğiniz kadar beyninizde olması gereken şeyi kodlayın, N L P yapın, bilinçaltı kodları yerleştirin, tekrar edin, tekrar edin, olmayacak. Çünkü bu kancalar bedenimizde, bünyemizde enerjetik birer format oluşturuyor. Ve bu enerjetik formatlar, frekanslar bizi istediğimiz şeyin frekansından uzak tutmaya yetiyor da artıyor bile. Çünkü senin istediğin şey tabii ki olumlu bir şey. Ve bu enerjiyi yaşıyor olman lazım kendine çekebilmen için. E neden yaşayamıyorsun? İstediğin kadar yaşıyormuş gibi numara yap. Bünyendeki titreşimler çok güçlü. Geçmişten gelen, atalardan gelen bazıları çok enerjetik karma bunlar. Düşünerek değiştiremezsin, duygularınla değiştiremezsin, terapiyle dahi değiştiremezsin. Bazı şeyler çok ciddi derinine inilip enerjetik olarak dönüştürülmeyi bekliyor. Bunları yapmanın da birçok yolu var. Aile dizimi var, benim çalışmalarım var, içimdeki çocuğa yolculuk, içimdeki anneye yolculuk, kalbin yolu eğitimleri. Tüm bunlar bedenle yaptığımız çalışmalar. Tabii ki duygu, zihin, beden bir bütün. Ama en somut şey elimizdeki beden ve bedenle çalıştıkça bedeni bir nevi sirke, silkeliyoruz. Bedendeki enerjetik bu kodları, tabii ki bunu yapmanın çok sofistike, çok kadim, çok etkili teknikleri var. Öyle sadece <laughs> silkele, halı silkeler gibi değil, değil mi? Bünye dediğimiz, ruh dediğimiz bu bedeni seçmiş ruh, engin bir varlıktan bahsediyoruz. Çok komplike bir varlıktan, çok sofistike bir varlıktan bahsediyoruz. Ama bir yandan da gerçekten de silkeleniyor. Bir o kadar da kolay. Çünkü bunları attığımızda, açtığımızda o zaman istediğin şeyin titreşimine doğru sıçrayabilmen, gidebilmen için ayaklarında hiçbir pranga yok. Hiçbir kanca sana takılmıyor.
Tabii ki bu bir ömür sürebilir. Ataların karmalarını dönüştürmek, kendi çocukluk yaralarınla yüzleşebilmek, bunlar çok sancılı süreçler aynı zamanda. Ama her yolculuk bir adımla başlar ve hepimiz bu yollardan geçiyoruz. Bunların hepsi insanlar için. Bu yolları kimimiz bilinçli olarak yaşıyoruz, kimimiz hayat şartları bizim önümüze çıkardıkça yaşıyoruz. Bazen şok olarak yaşıyoruz, bazen hiç beklemediğimiz ani tepkilerle yaşıyoruz. Ama bizim burada yaptığımız bilinçli olarak bu yolda yürümek ise bazı şeyleri biz önceden sezip, çünkü her şey belirli aslında, çünkü her şey senin karmanda kodlu, her şey bedeninde kodlu, enerji bedeninde kodlu ve bu enerjileri dönüştürdüğünde artık o kancadan serbest kaldığın için o tekerrür edecek olan, tekrar tekrar ezber olan o tekrarlar sende olmamaya başlıyor. Çünkü öyle biri yok artık. Sen onu değiştirdin, dönüştürdün, onunla yüzleştin, dönüştürdün ve artık sen yeni birisin. İnsan çok yönlü. O anlamda yeni birisin. Başka yönlerin hala e, seyrediyor olabilir aynı döngüsünde, aynı ezber döngüde. O zaman şimdi onunla çalışacağız. Bir şeyin üzerine kaldırıyorum, dönüştürüyorum, başka bir şey açılıyor. Bu böyle bir çiçeğin katman katman açılması gibi, bir soğanın kabuklarını soymak gibi içindekine, öze ulaşıncaya kadar.